Bravo kedi, bravo. Birileri benim imkanlarımdan tekrar yararlanmak istiyormuş. Birileri bizi küçük görüyormuş. Birileri bizi enayi sanıyormuş. Ama biz bugün ne yaptık kediler? Gösterdik. Neyi gösterdik? Bizim Türkçemizin İngilizcemizden daha iyi olduğunu değil, İngilizcemizin Türkçemizden daha iyi olduğunu gösterdik. Unutma kedi. Ayrıca paramızın onların maaşlarından daha fazla olduğunu gösterdik. Ayrıca onların üniversite iyi bırak, bizim üniversiteden sonrasında olduğunu gösterdik. Ayrıca araba kullanmıyoruz diye silah kullanmıyoruz manasına gelmediğini gösterdik. Aynı Tayyip Erdoğan'ın Yunanistanlara yaptığı gibi, PKK'lara yaptığı gibi biz de buradaki çakallara gücümüzü gösterdik. Bravo kedi. Anladın mı? O çakallar bizim imkanımızı bir daha kullanamazlar. Biz onları 3 sene önce sepetledik. Anladın mı? Bizim balıkçının karısıyla, oduncunun karısıyla, ayyaşın kızıyla, çingeneyle, temizlikçiyle, taksicinin akrabasıyla, köftecinin akrabasıyla işimiz olmaz. Bravo kedi. Anladın mı? O dizi, film çekmiyoruz biz burada. Anladın mı? Bravo kedi. Biz amsalak da değiliz, anladın mı? Biz o sürtüğün fişini çoktan çektik. Anladın mı? Biz Mihriban Erdek, Ağustos böceği Erdek gibi gavat değiliz, anladın mı? <laughs> Biz Tayyip Erdoğan gibi Cumhur İttifakı'ndayız, anladın mı? Bravo kedi. <laughs> Hem bizim eğitimimiz full, paramız full, gücümüz full. Onların tam tersi, başkasının parasından geçinen Asalaklar, anladın mı? Birbirlerini yiyen gavatlar onlar. Birbirlerinin karılarını sikenler. Anladın mı? Bravo kedi. He, biz onların öyle olduğunu öğrendik. Kendi başlarına bıraktık. Anladın mı? Ulan başka am mı yok? Başka göt mü yok kedi? Bravo. Bu kış da Yunanistan kaşınıyor. Türkiye Yunanistan'ı işgal etmeyecek. Kendini savunurken Yunanlı PKK'lı çakalları öldürecek. Anladın mı? Biz kedileri, kuşları niçin besliyoruz? Bereket, bolluk, fizik, metafizik için. Bravo. Hamdolsun, bereket olsun. Bravo. Anladın mı? Thank you very much.